Kütahya mutfağından ılıbıdı sarması. 2 bağ pazı, 1 bağ taze nane, 1 bağ yeşil soğan, 1 tutam dereotu, 1 kase süzme yoğurt, 2 adet soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 bardak su, 2 bardak pirinç, 1 tatlı kaşığı tuz. Ilıbıdı aradım, taradım, bulamadım. <laughs> Ilıbıdı olmazsa pazı da oluyor.
Pazıdan tabii.
Pazıdan yapacağız.
Ilıbıdı da bunun biraz daha uzun boylusu.
Evet.
Bizim ilkbaharda olur. Yani çok da benziyor.
Biraz daha ekşi.
Biraz buruk bir tadı var onun da.
Evet, daha biraz tadı farklı.
Fakat lezzeti benziyor.
Aynen.
Yaptığım, daha önce de yapmıştım.
Önce içini yapalım, değil mi?
İçini yapalım. Kuru soğanlarımı da alayım.
Yeter mi?
Azıcık daha. Teşekkür ederim.
Yarım çay bardağı sıvı yağımız.
Bir çay bardağı aşağı yukarı.
Elde doğrayacağız direkt.
Ben elimde doğramayı seviyorum.
Neresinden doğramak lazım elde doğrayınca?
Bu alt kısmı, burası üst kısmı. Ben böyle üstten.
Üstten doğramak lazım.
Evet, evet.
Şimdi biz bu iç harcı pişireceğiz mi?
Pişireceğiz. İç harcı sadece bulgur pişireceğiz. Soğanları biraz öldüreceğiz. Hafif pembeleşecek. Bulgurunu suyunu koyup bulgurla pişireceğiz. O biraz soğuduktan sonra yeşil soğan, yeşil nane ve süzme yoğurt koyacağız.
Katacağız, evet.
Evet.
Ben bu içi hiç unutamıyorum. Hakikaten hani böyle kısır tadı da var, yoğurtlu bir iç. Hani dolma yapıyorsunuz ama içinde hem bulgur var hem yoğurt var.
Yoğurt var.
Hakikaten hani yemeğe doyamamıştım yerken ki pazıyla da çok yakışıyor. Bir soğan daha yapacak mısın? O yetiyor mu?
Hayır, yeter, yeter. Aslında herkes bir soğan koyar ama ben çok seviyorum soğanlı yemekleri. Yani yemekli soğanı seviyorum.
Ben de.
Çünkü çiğ yiyince bana rahatsızlık veriyor. Pişmişini çok kullanıyorum. 2 bardak su koyalım. 2 bardağını sonra koyalım.
Önce bulgurunu koymuyorsun.
Hayır, önce suyunu koyacağız.
Ben mesela hani bulgur pilavı gibi düşünüyorum şu anda.
Hah. Bulgur pilavı ama öyle mi?
Önce bulgurunu koyarım, kavururum.
Ha.
Nedense öyle yaparım yani.
Yok.
Sen bulgur pilavında da mı böyle yapıyorsun?
Pirinç. Evet, ben suyundan sonra koyarım.
Aa. Neden acaba?
2 bardak bulgur koyacağız.
2 su, 2 bulgur mu?
2. Ama sonradan saracağız ya pazılarla. Tekrar su koyacağız içine.
He.
Onun için yani yarısını su koydum şimdi.
Anladım. Hani dolmanın iç harcı gibi düşünün. Çok pişirilmez ya.
Evet.
Sen de yıkamıyorsun benim gibi.
2 bardak.
2 bardak sıcak su, 2 bardak bulgur.
Bulgur. Bu şimdi demlensin. Altını kısalım.
Normal dolma harcı yapıyoruz. Çok pişirmiyoruz çünkü pişmeye devam edecek.
Kısalım. Birazcık demlenecek. Evet.
O arada da pazılarını.
Pazılarımızı haşlayalım. Sonra içini hazırlayalım. Koyacaklarımızı, soğanını doğrayacağım. Onu yeşil soğanla nanesini kıyacağım.
Kaynatacak mısın? Pazı çok çabuk hemen yumuşuyor ya.
Koyup alacağız, koyup alacağız.
Aynen.
Pazılarımızı haşlayayım.
Şöyle güzel bir hazırlanmış pazı sana.
Nursel'cim. Pek güzel pazılara hayran oldum pazılara.
İçini kapatalım mı? Ay çok mutlu oldum.
Evet, onu kapatalım. Bir kaba boşaltalım.
Teşekkür ederim.
O soğurken bunları haşlayalım.
Çok pişmeyeceği için içimizi hemen kapattık çeker çekmez.
Kevgir alabilirim değil mi?
Ben şimdi bunu bir kaba alayım.
Onu bir kaba boşaltalım Nursel'cim, tamam.
Çünkü yoğurtla birleşecek.
Ben bunları da bir tepsiyle kevgir alabilir miyim? Sen bunları doğrarsan ben naneleri ayıklayayım.
Büyük, ben doğrayayım.
Hadi. Ben de naneleri ayırayım.
Nursel'in bıçağıyla şöyle yapayım.
Dereotu da koyalım mı? Çok güzel olur ama.
Koyalım. Her şeyi koyalım.
Esas usulünde yok ama ben her şeye koyarım bunu yani.
Koy, koy. Ben de dereotunu çok seviyorum.
Dereotunu çok kullanıyorum.
Bol nane size tavsiyem. Bol da soğan. Bir demet taze soğan kullandık. Bir demet taze nane. Bir tutam da içinde yok ama ikimiz de çok seviyoruz.
Evet, dereotu.
Oh, mutfakta benim, yemekler de senin. Ne istersek onu yaparız. Canımız ne isterse harika.
Mis gibi koktu.
Ben ileride inanıyorum. Koku geçen <laughs> bir şeyler olacak.
Onu süzme yoğurt ilave edeceğiz.
Tamam, sen bunun saplarını ayıkla, ben senin yoğurdunu yapayım.
Ben
Ben kendi mayaladığım yoğurt da var ama o sana sıvı gelir herhalde.
sıvı gelir. Süzme yoğurt bir kase koyalım.
Bir büyük kase süzme yoğurt bütün karışımın içine giriyor. Şöyle biraz da tuz atalım. Karabiber falan ister mi?
Yok, sadece tuz. Onun nane hakim olacak koku olarak. Soğan ve nane. Şimdi şu sertliklerin birazını alıyorum ve sarmaya başlıyorum.
Kaşık vereyim mi?
Yok, şöyle elimle alıyorum ben. Şimdi bu pazıların düzgün tarafı altta.
Bu şimdi öyle uzun süre de pişmeyecek. Pazı da çabuk pişer. İçimiz zaten kısmen pişmiş durumda. Hemen böyle bir birbirine geçecek tatlar.
Bir bardak bir su koyacağız, 1,5 bardak. O suyunu çektim, tamam.
Evet, Facebook, Twitter, Instagram'dan Ayşe ablamla ilgili muhteşem yorumlar istiyorum. Öyle eleştiri istemiyorum bugün. Çok güzel yorumlar istiyorum.
Nursel'cim bir bardak su. Biraz da yağ gezdirelim üstüne, zeytinyağı.
Önce yağ gezdir. Ben çok severim. Direkt çok severim.
Parlak yapıyor. Sarmaları parlaklaştırıyor üstüne konulan yağ.
Biraz da olmadı sonra üstüne koyarız. Çok
Üstüne bir tabak kapatalım.
çok su koymuyoruz.
Yeter Nursel.
Çünkü çok çabuk dağılabilir. Taşım var benim. Taş vereyim mi?
Çok ağır gelir, tabak yapalım.
Öyle mi?
Hı, ezmesin.
Çok ağır bir şey koymak istemiyoruz.
Yağımızı da koyduk.
Çünkü bulgurun şişme payı var.
Ezilmesin.
Altını yaktık. Kapadık.
Kapattık. Hadi bereketli olsun.
Ay ne güzel söyledin. Şimdi
Dolması.